Evlerinden birkaç kilometre uzakta yaşanan bir kabus. Mark ve Natasha çok sayıda insana mezar olan Col d'Olstrop Dağı'nın eteğindeki köyde oturuyorlar.
Bon, on a du mal à le croire au début.
Bunların bizim burada yaşandığına inanamıyoruz.
On a du mal à croire que c'est ici que ça se passe, que...
Bu gerçeği kabullenmemiz çok uzun sürdü.
Et, enfin, on met du temps à se rendre compte, moi je pense.
Tarih 24 Mart 2015. Saat 11'e dakikalar kala Germanwings uçağı düştü. 150 kişi yaşamını yitirdi. Faciadan hemen sonra Natasha ve Mark çifti evlerini kurbanların yakınlarına açtı. Natasha köyde bir çocuk yurdunda psikolog olarak çalışıyor. Belki de bu nedenle bu tür trajedilerin ardından acılı insanlarla temas etmekten çekinmediğini söylüyor.
Des personnes qui ont consommé énormément d'énergie due au stress, donc déjà penser à leur apporter à manger, à boire, et après repérer s'il y a des malaises.
İnsanlar güçlerini kaybetmişti. Onlara öncelikle yiyecek ve içecek verdim. Sonra da durumlarını gözlemledim.
Et c'est vrai qu'il y a souvent des effets de surprise parce que chaque personne réagit différemment à un événement traumatogène.
Herkesin tepkisi farklı oluyor.
Donc être vigilant aux réactions des personnes.
Bu durumda çok dikkatli olmalısınız.
Et puis surtout, en fait, c'est accueillir, hein, accueillir tout ce qu'ils amènent, pouvoir reformuler ou les aider à mettre des mots sur ce qu'ils ressentent.
Onları teselli edecek sözler söylemelisiniz. Ama öncelikle yanlarında olduğunuzu hissettirmelisiniz.
Après ça, c'est vrai que c'est le travail du psychologue en général, mais là, il faut vraiment être, je pense, en capacité d'accueillir tout ce qui est amené.
Köylülerden Magali Navel, yakınlarını kaybedenlerin acılarını iyi biliyor. Onun işi cesetleri defin için hazırlamak. O da gönüllü olarak yardımcı olmak istediğini bildirenlerden.
Ben, j'ai appris le lendemain matin, donc qu'il n'y aurait pas besoin de mes services parce qu'il n'y avait pas de corps et que c'était que des morceaux.
Bana telefonla artık yardımıma gereksinim duymadıklarını söylediler. Hazırlanacak ceset yokmuş, hepsi parçalanmış.
Kurban yakınları gibi Seyne-les-Alpes köylüleri de şokta. Çünkü köyleri büyük bir trajedinin yaşandığı yere dönüştü. Her tarafta polis barikatları var. Polisler, yardım ekipleri, gazeteciler her yerde. Ama insanlar yardım ediyor. Herkes desteğe hazır. Gerektiğinde yardım ekipleri için içme suyu alışveriş arabalarıyla taşınıyor.
23h, 23h moins H.
Lokanta işletmecisi Gilles de sabah 6'dan 23'e kadar ayakta. Çok yorgun ama halinden şikayetçi değil.
Mais on a rouvert mardi soir en urgence pour faire manger surtout des pompiers.
Salı akşamı açtık. Acil durum modunda çalışıyoruz. Şu anda günde 200 porsiyon çıkıyor.
On a tourné à peu près entre 200 et 250 couverts par jour.
Peki normalde?
Normalement, on va tourner aux alentours entre 40 et 50 par jour.
Normalde 30-40 civarında.
Bu acılı günlerde kurban yakınlarıyla temas engelleniyor.
Kilisede düzenlenen ayinde Alman Niki Weiss'e rastlıyoruz. 15 yıldır bu bölgede yaşıyor ve şu anda o da kurban yakınlarına yardım ediyor.
Das hat ja niemand gewusst, kommt am Dienstagabend noch Familienangehörige oder am Mittwoch oder wann.
Salı akşamı itibariyle kurban yakınlarından gelecek olan var mı kimse bilmiyordu. Ama burada Kızılhaç birçok şeyi halletse de o insanlarla iletişim kuracak birilerinin olması çok önemli.
Und es war eben schon wichtig, dass jemand da war, der mit den Leuten kommunizieren kann. Auch wenn dann das Rote Kreuz für den ganzen Rest außenrum gesagt hat.
Alman olduğu için yardımına ihtiyaç duyulmuş ve Almanlarla Fransızların acı bir durumda kenetlenmelerinden çok etkilenmiş.
Manche rufen mich auch an, geben mir das Telefon weiter, kannst du mal, was will der von mir?
Bazen anlaşamadıkları kişilerle beni telefonda konuşturuyorlar. Sorar mısın ne istiyor diyorlar, anlaşmalarını sağlıyorum.
Und dann kann ich da vermitteln.
Seyne-les-Alpes köyünde acıları sarmak uzun süre alacak. Bunu Natasha ve Mark da biliyor. Bugünlerde ayrıca sınırları aşan derin bir dayanışma ruhunun varlığını hissediyorlar.